Eren Edits.
Sorry, got caught up in the moment.
Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız.
Mister Bat wants to play.
Hepinize selam. Hadi hadi başlayalım.
YOLO woo! YOLO woo!
Oğlum ne yapıyorsunuz la? Arkadaşlar maça geçiyorum. Şarjım kaç bakalım?
Birdie, birdie, birdie.
dokuz. Oynarız. Hadi. Dino.
Okay, challenge accepted.
Ama ben nasıl aksesuar basmadım? Ya. Hadi Suriyeli bırak. Defne Asel. Kimseden kork. Bir daha açıklayayım, şu Kerem Baba Pro benim arkadaşım. Şu Defne Asel onun arkadaş. Kim bilmiyorum. Aa, bir tek ben mi kaldım? Nasıl alayım ben? Bir varsa üç. Arkadaşlar yeni maça geçiyoruz. Kadrolar böyle. Hadi başlayalım. Oh. Max to the max. Aldım, aldım. Kiti nasıl alırım? Basit. <laughs> Tamam, ultimizi bastık. Hop, bak bak. Hop hop. Ya ben. Hadi. Nasıl da kazandık ama. Yeni maç. Kadrolar bu şekilde. Videoyu başlatalım. Yes, B B sekiz B B. Bir de bana bak. Klasik şeyler mi neydi? Of, en iyi emojiler sende var. Tamam kanka. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Daha göremezsin bak.
Dostum şarjım olmuş. Ben çakarım. Arkadaşlar Poco yedi yüz elli yapacağım düşüyorum. Yardım eden gelsin ya. <laughs> Kaç. Lan Draco. Tamam aldım onu. Ya boşa sese bastım diyecektim. Basmış. Oğlum ben ne yaptım lan? Kerem sana yazsın be. Bak duyuyorsun. Duymuyorsun ama beni. Ya. Aga. Arkadaşlar korsan Poco aldım. Bir hayırlı olsun alırım. Arkadaşlar tek kaldım. Kerem kapatmıştı da çıktı ya. Hadi. Neyse video çekmeye devam. sekiz veya on dakikada videoyu salacağım. Arkadaşlar saat şu an on bir ama siz bu videoyu akşam yedi gibi bile yedide bile görebilirsiniz. Boş verin zaten izlenmiyor. Ha size alakadar edemiyor ya. Oğlum ben tek tek konuşmadım. Lan lan lan. Bak alacağım bak. O biyi ben alacağım. Ne ne? Bak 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 nasıl da ölüyorum. Olsun tekrar onu verin yoksa pes etmeden arkadaşlar hiçbir şey olmaz. Pes edin. Pes etmeyeceğim. Topu ağzıma sokuyorum, boş yapmayın.
Let's go get him.
Vallahi bak. Bak. Arkadaşlar gücünün yetebileceği bir karakter seçin bak. Bak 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 bak. Görüyor musun? Bak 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 bak. Hop. Ondan sonra dislike'ımızı atıyoruz. Adam orada çıldırıyor ama bize alakadar etmiyor. Poco yedi yüz elli yapacağım arkadaşlar. Gelen var mı?
Bak dislike'ımızı atıp gidiyoruz. Bak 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 bak. Bak dislike'ımızı atıp gidiyoruz ya da şunu da atabilirim bak. Ya. Tak. Bak aldım onu. Bak, gücümün yetebildiği değil bu karakter. Shell. Drak. Ver Omni intikamını aldım kaka. Ah, sabah mı yüklesem ya? Hiç editlemeye uğraşamıyorum. Hı hı. Yok. Bütün editler gelişti diyor. Bak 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 bak. Ama üşeniyorum. İstesem ben mami editsen daha iyi videolar çıkartırım. Da boş ver. Bakalım bak. Nereden çıkacak adam?
Bling bling. Ahoy, mateys!
Salsak mı ya? Abi baksana kötü oynuyor biraz. Lan. Salsak mı? Aman bana. Bak bak hop. Ultimi bırakma. Bak. Hayırdır?
Bling bling. Let's do this.
Evet. Ne? Bu etkinlikler takımı. Yeah, duello. Bak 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 açın. Bak efsane. Süper ben seni. Devam edelim. on dakika mı yapsam videoyu? Üşendim. Bak buraları ilk defa size gösteriyorum. Oo, adam yetmiş dokuz elması herhalde korsan koltan.
Let's go get him.
Evde kırk T L'ye şey alalım. Korsan Poco. Dostum bak ben çok kötü oynuyorum. Bak hayır kaçmalıyım. Oğlum ne yapıyorsun sen karakter? Bak ben çok kötü oynuyorum. Arkadaşlarım sesim geliyorsa yorumlara beş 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 yazın. Bak o da kırk liraya korsan Poco almış. Çok değerli bir tek.
Let's go.
Ama her sene geleceği için almasın.
Sweet and sour, candy is my power.
Oğlum sen hayırdır lan? Hayırdır lan? Lan. Ya. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Hayat nasıl gidiyor? Abi de söylemeyi unuttum. Abone olup like atmayı unutmayın.
Yorum da yazın daha. Yorumlara kalp atacağım bak. İlk yorumu sabitleyeceğim. Oğlum bak ben bu acıyı biliyorum. Gel öldür beni. Bak ben bu acıyı biliyorum. Hmm. Dostum bu senin sorunun da benim sorunum değil. Git kendine başka bir şey bul. Ve dislike. Hop hop hop. Arkadaşlar bu maçtan sonra kapatacağım videoyu. Neden diye sormayın. Arkadaşlar devamına böyle videolar gelmesi için yorumlara gelsin yazabilirsiniz. Arkadaşlar kendinize iddialıysanız V S de atarız. Bak öyle.
Let's do this.
Hadi görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Kanala abone, abone olun. Paylaşın. Başka bir şey demeyeceğim. Sırada Poco'nun şarkısı var.